Evet, otobüsümüze bindik. otuz bir E'ye bindik. Şu binanın arkasında hemen durak var, şöyle göstereyim. Şimdi biz otobüste şu durakta indik. Aynen bu durak, şöyle göstereyim. Şurası. Heh, böyle daha iyi. Kendimi görünce <laughs> şey şimdi adam havalimanının giriş tarafına doğru şey yaptı, yönlendirdi bizi. Yani girişe. Evet. Havalimanı göründü. Şu yoldan geldik. Şöyle. Şimdi havalimanına doğru giriş yapacağız. Haydi kendinize iyi bakın. Bir sonraki gezimde görüşmek dileğiyle. Size yardımcı olmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Her şey sizin için, sizin için geziyorum dermişim. <laughs>